ToKi. Gamer CicikuşNazmi. Hedef No Death. 7 hak yapmak ha. Şurada 7 yazacak. Bakalım. Olur mu? Hadi.
İnşallah olur abi.
Olmasa da canın sağ olsun.
Eyvallah. Ben niye inmiyorum lan aşağı?
Yani bitirdikten sonra Arcade Master gibi No Death bizim işimiz demeni bekliyorum.
Tamam abi.
Bakalım olacak mı? Gerçekten de No Death Pendik Atari salonuna takılanların işi yani. Hepsi üst düzey oyuncular. Yarasalar! Karnabaharlar! Big Boss.
Zıplatmayan yarasa.
Bir fenomen var, hep öyle espriler yapıyor işte.
Ha.
Onun taklidini yapmaya çalıştım ben. Instagram'da takip ediyorum Seyfi diye bir kardeşim.
Yarasanın en büyük ihaneti şey. Seni zıplatıp da bazen alamıyorsun ya şeyi.
Evet.
O.
Neyse abi sen konuş. Sen oyna.
Tamam abi.
Oyna konsantre ol abi. Sen bir dur abi. Gözünü seveyim abi.
<laughs>
Abi oyun sıkıntılı ama senin için o oyunu hak vermeden bitireceğim ben. Ama her yerde para çıkarmamı bekleme. Level 8 zor. Prenalar.
Silahımızı aldık, korumamızı alacağız. Yolumuza devam. Bu ne lan? Deniz kızı desem değil, deniz oğlu desem değil.
Neptuna.
Neptun. Neptuna.
Neptuna.
Selamünaleyküm beyler.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Fight Pilot hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Ne haber? Nasılsın?
İyi sağ ol sana.
Sağ ol abi. Sizi gördüm abi.
Eyvallah.
Nazmi'cim ne haber? Kolay gelsin.
Abi sağ olasın, sen hoş geldin.
Ne haber Aydın kardeşim?
Ayberk diyordu, İlker abi gelse de ekrana bakmadan oyun oynasa. Ulan o var ya, çok manyak bir espri oldu be.
Ekrana yok. Estağfurullah.
Abi dedi, adam dedi ekrana bakmıyor.
Ha yok. Ya o Serkan Hoca'nın lafı tuttu o yüzden.
Ama var ya, mükemmel bir espri ya.
Tamam kardeşim tamam. Nasılsın?
Ben de ne dedim, gerek yok ki. <laughs>
Yok abi yok bir şey. Gelmedim neydi? İsmini unutuyorum ya.
Bravo.
Ahmet Ahmet. Güzel.
Üçüncü bölüme başlıyoruz. O niye vuramadım lan? Kurcalama.
Vay ben de Selam mı söylesene? Sen puanı kalmış. Kim diyor?
Hop.
Tehlike.
Evet. Kirpiler tehlikeli.
Kim diyor sana? Hatta anlaşıldı.
Dikenleri batabilir.
Kim diyor ya?
Oh.
Orada sanki adam yok mu? Var mı?
Değişik şeyler oluyor.
Nerede?
Aynen. Oyun seni zorlayacağım diyor.
Bana bakma, dayak yiyoruz ha.
Abi oynuyor mu?
Ya oynar oynar.
Abi. Mont yakışmış abi, güle güle kullan.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Eski montum zayıflayınca tekrar oldu.
Güzel, gayet güzel. Güzel güzel, mükemmel.
Giydim.
İlker kim alıyor sen?
Fazla değil, 27 kilo vermişim İlker.
Yok biliyorum ama şuradan alır
He? Fazla değil diyorum, 27 kilo verdim İlker.
Onlar oradan ha?
27 kilo verdim.
Başarılı abi.
Bravo, tebrik ederim.
Eyvallah.
Çok ya ben bizim yaşlarda zor yani vermek biliyorsun.
Diyet yapmıyorum da spor yapıyorum işte. Aynen aynen.
Geri alma mesela.
Spor abi.
Sen tavuğa sen burada ben ya sana.
Almamaya çalışacağız. Biz de bu iştah varken biraz zor ama.
Ya ama gülemezsin.
Hakikaten seni gördüm var ya.
Geldim.
Alamadık şeyi.
Neyi?
Tam tavuğu almaya elimi kadar aşağı bir tane
Onu mu? Boş ver, alma ya. Ne yapacaksın onu?
Hayat oyun sanıyordum abi.
Boş ver.
Abi ölmüyor ki.
Gülmeye niyetin varsa güldüreyim seni.
Aa, geldim.
Merhaba
Heh tamam.
Ben seni sanıyordum abi.
He.
Hoş geldin.
Haydi bismillah.
Oradan da al.
Abi, gel.
Abi
Ha lazım burada onun için değil mi burada? Evet.
Tabii tabii.
Geldiğime pişman edeceğim Abi geldiğime pişman edeceğim.
Abi nereye geldin?
Daha gelemedim.
Değil mi?
Son geliş.
Abi.
Aha! Kubilay kardeşimiz gelmiş. Fight Pilot'un geldiğini duyunca. Hoş geldin kardeşim.
Ahmet Kral.
Bugün senden o kadar çok insan oldu ki bak kimse bir şey anlamadım.
Estağfurullah. Tam yaşımız 46 ama elimizi öpmenize gerek yok.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ya ben de
Yok biliyorum.
Sağ olasın.
senden
Ne?
Yok biliyorum şakası ben.
ben
Sen
Ortam adamı yani.
büyüğümüzsün abi.
sana da genç diyemeyiz.
Şeyi
<laughs> Eyvallah, sağ
Tabii.
ben çok eski biliyor musun?
olasın.
Tanıyorum biliyorum. İleride göremiyorum. Ha bundan 30 sene önce gittim.
Evet, buradan Göktuğ kardeşimize sesleniyoruz. Ne diyoruz? SF boş iş.
30 sene önce gitti. Daha çocuktuk o zaman. Ben sana güzel günlerdi.
Üçüncü kere sesleniyoruz ama bilmiyorum.
O denemeler silindi. Yeni.
Hatta düştü şimdi çalışıyor.
Yaşanmadı abi.
Yaşanmadı onlar.
Üsküdar'dan ha?
Abi.
Bununla 30 sene önce oynadık biliyor musun?
Evet evet. Ya İlker'in oynamadığı oyuncu hemen hemen yok. Herkes tanıyor. Millet onu oyuncu olarak tanıdı. Biz onu insanlığıyla tanıdık abi.
Devam mı şimdi abi?
Gerisi bize lazım değil.
Neredesin abi?
Arcade Master'a selam söyledin mi abi?
Önemli olan efendilik, insanlık.
İş bulmadan çıkıyor.
Sebep?
İş bulmadan çıkıyor.
Mehmet abi.
Boşta kalmak.
Evet.
Normal pazarları ben çalışıyorum.
Okuldan yukarı çıkmıyor.
Pazar işim var da bugün gitmedim.
Evet.
Başladım oyuna girdim.
Çıktım abi çık.
<laughs> Ben yukarıda bitirdim işi, gördün değil mi?
İzin veriyor mu yani? Elini koruyacak yani.
Hiç bulmadan çıkıyor.
Ben başka şeylerle ilgilenince sen ölmüyorsun Ayberk. Öyle devam edeyim ben.
Tamam abi.
Olayı satıyor muyuz lan şunu?
Ya satmayız.
Ama erkek olarak enerjiyi de al.
Kusura bakmayın ha.
Gel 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 gel.
Olayı 100 milyon euroya da satmaz Türkiye'ye.
Biraz gel abi.
Lan şurada bir şey yazıyor. Ne bu acaba? Ha? Yapılır mı? Ya nerede takdir etmek diye bir şey de kalmadı ya.
Abi bir de kaptınız beni. Abi kaç lira? Oğlum arkadaş izliyorum ne yapalım?
Isıra ısıra yenmiş. Böyle ekran yine bir tuhaf olmuş.
Ekran çok kötü ya. Ben ekranı vurunca
Abi gözleri bozar yani.
Dördüncü boss. Taktiği kolay zaten. Kazasız belasız. Onunla geçti.
Boss fısmış diyor.
Ne?
Şaban abi bu boss fısmış diyor.
Fısta onun taktiğini öğrenene kadar. Yani Şaban da mesela şimdi Final Fight'ı iyi oynadığı için çoğu bölümü kolay geçiyor. Ona fıs geliyor tabii ki bazı bölümler.
Elektrik falan çıkar. Şey var.
Ama başkaları için zor yani. Kendi için kolay olan şeyler başkaları için çok zor olabilir. O yıllarını vermekle alakalı abi.
Ama ritim var abi.
Ha, şey var.
Bitirme var. Mükemmel. Abi dümdüz baksan çarpı değil mi?
Evet.
Ya yerden farkı var.
Bravo.
Biliyorum. Ben elinde kalıyor mu diye baktım hani.
Şimdi. Güzel.
Bakacak kesin diye. Tamam yani gol ver.
O ne lan? Vallahi bravo.
Azaldı. Daha hoş geldin.
Ben üstüne doğru düşecek sandım ha.
Yanlış yere dokundum.
Üstünden atlamaya çalışsan ölmüştün.
Büyük kartlar var. Ha? Büyük kartlar var.
Çok güzel.
Geri geldi. Yalan var.
Kavgada şey diye kullanıyor.
Bana ne ya? Yetmiyor mu oğlum şarjı size?
Abi güzel yapıyorum.
Nasıl bir şarj kullanıyorsunuz? Ben akşam taktım oğlum.
Abi. Adam biri telefoncuya girmiş.
Ahmet sen devam et Ahmet.
Bugün işe gitmedim ama. O yüzden gelmeye
Ha?
Adam biri
karar verdim.
Sıkıntı yok.
telefoncuya girmiş sormuş abi demiş ne marka
Biliyorsun ha?
Uzaktan verdim.
Ayarlı.
He abi ya.
demiş her bana diğer dedi.
Evet, burada da ayakkabıyı alıp
İnşallah zıplatır.
Galeriye girmiş.
Heh.
Araba galerisine.
bazen zıplatmıyor mu?
Zıplatmıyor.
Demiş ne marka araba var?
Allah Allah.
Ne demiş?
Öyle bir saçmalık olsa ben seni yine 7 hakla bitirmiş sayarım. Oyunun saçmalığı olan.
Evet abi ya.
Yani şu an bu ayakkabı olmasa bu hakkı
Mercedes diğer
Şimdi şey noktası abi.
alamıyorsun.
Abi tekele girmiş.
Olsun. Güzel.
Demiş ne marka sigara var?
Ne noktası denir ona?
Ne demiş?
Altlarını bir yerlere.
Bunu hatırlıyor musun? Kubilay. Bu oyunu.
Eski taktiği
Ben bunu hiç oynamadım ya.
Çok eski oyun.
87 yapımı.
Ama burada en güzel oyunu aslında kim söylüyor? Mandetta'dır.
Bandit de olabilir.
Ben bize bakayım lan.
Ama o popüler değil mi? Oynamıyorlar. Bilal oynuyor sadece.
kullanacağım.
Mandet sen biliyor musun Mandetta'yı?
Hadi bakalım. Yok. Biliyorum oyunu da ben bilmiyorum oynamayı. Yani oyunu görmüşlüğüm var.
Vallahi görmüşüm var.
Hı.
Çok başka bir adam ya.
Bilal oynuyor sadece.
Çok zor oyun ama.
Başka. Çok zor oyun.
Aa.
Çok zor oyun.
Neyse.
İşte buradan nefret ediyorum ya.
Bazen diğer taraftan yapıyordu.
Abi orada olmuyor ki.
Ateş edip direkt kaldırımın altına doğru gitmen lazım. Bak. Kaldırımın altına doğru kaçman lazım.
Böyle mi?
Evet. Direkt oraya atacaktın kendini, evet.
Bak hiç çıkarmadı şimdi.
Bak şimdi böyle çıkarmadı. Zaten alacağım kadar canını aldım dedi.
<laughs> Ya şura olmasa olacak işte.
Evet, bakalım. Zaten bazı yerler gerçekten çok zor. Oraları can vermeden geçtiğin zaman zaten no doubt olur.
Mortal Kombat daha şey. Arkadaşlar.
Neyse, rahatladın artık.
Ha, rahatladım şimdi ölmem.
<laughs>
Olmaz şimdi siz sakin idare edin ben buradayım.
Bacakları var.
Hadi bakalım. 5. boss.
Olmaz mı?
Olmaz, bunu oynamıyor.
Bir şey fark eden yok. Aynı şey. Ver bak. Fark eden olursa şey.
20 tane attım hala tutmadı ya.
Ha, ben zor oyun.
Level 8 olunca.
Aa Kubilay bunu oynayalım şimdi.
Ha.
Sonra şeye geçelim.
20 tane top attım.
Ne
20 tane top attım hala şu an.
Hadi bakalım abi.
Ben sonuncu yoruldum ya.
Yok ya, aynı zevk değil ya.
Son bölüm.
Burası biraz daha iyi.
6. bölüm. 6. boss'a doğru gidiyoruz. Burası da zor bir yer. Vuruyorsun ölüyor, geri geliyor. Vuruyorsun ölüyor, geri geliyor. Geri gel, geri gel. Nereye kadar geri geleceksin? Geber.
Geri giderlerse iyi oluyor da öne gelirlerse sıkıntı oluyor.
Evet. Kazıklara dikkat.
Ama beyler kabalı çağırın, kabalı. Nerede o?
Kabal gelir ya.
Aha.
Evet, Tokicilerin en zor dedikleri yer araba. Geldik.
Bak ya bak sen.
Onu aldım mı iş kolaylaşıyor ama yapamadım.
Çok iyi ya.
Canı da aldık. Onu da mı geberteyim diyorsun? <laughs> He, tamam.
Şunu almak için.
Zaten yok ediyor onu ki. Evet. Yani can vermesen kusursuza yakın bir oyun olacak. Bir iki kaza canı oldu, yapacak bir şey yok. Bütün hakları da aldın ama
Heh, güzel.
top attı.
Ya onu yediğim bayağı bir canı gidiyor.
Tebrikler. Çok güzel bir oyun oldu.
Orası ya. Tam da söylediğin gibi oldu.
Orada olabilir ya. Sağlık olsun.
Bence de yani.
Arcade Master'a selam söyledik.
Yemezsen ya.
Göktürk kardeşimize selam söyledik. SF Boşuş diye.
Ha, Göktuğ acayip ha.
Evet. Bütün ToKi severlere selam.
Helal olsun.
Üç sayı. Müller. İki.
Bir sonrakine 7 olur ya.
Normalde favori
Bence çok güzel, kusursuz bir oyun olur.
İnşallah olur. Oraya biraz çalışacağım abi.
Bu çok çok güzel bir oyun çıktı yani.
Selam.
Çalışmana gerek yok. Vuruyorsun, ortaya kaç, vurdun, ortaya kaç. Bence o şeyler seni koruyor ya.
Senden abi. İyi.
Yani biraz şeyin dibine doğru olman lazım.
Makineyi aldın yanına.
En sol dip değil de sağa doğru, o borunun biraz sağına doğru.
Benim rekoruma dayanamadı.
Çünkü oraya vurmuyor. Ben gördüm.
Evet.
Ha, şeyin altına doğru gelmiyor. Kendini oradan kaçırıyorsun.
Soğuk mu sıcak mı?
Çok sıcak, acayip sıcak.
Tam deniz havası.
Evet.
Neptuna.
Evet.
Yok tak tak tak. Demek ki maske taktım.
Seni geçeceğim.
Nerede?
Ataldım.
Yo, ben keseceğim. Ben bilerek bırakıyorum da keseceğim.
Vallahi ben gece çalışıyorum, bir şey demiyorlar ama
Şimdi fabrika çeker.
ya patron ya 5 dakika ya veriyorum ya vermiyor.
Patron karışmaz da söyler.
Ya tamam ama geçen zam dedik, adam hafta başı zam vermedi
İsmimizi de yazdık mı videoyu sonlandırabiliriz.
Gelecek bile durmuyor ya. Gelecek bile durmuyor.
Vermez, ben iğnesine vermez.
Ya iğnesiyle alakası yok ki. İşi bilmeyen çocuğa da iki tane parayı verin.
Ya diyorum şu anlamda diyorum yani onun şeyine göre.